Başlamıştır. Dayım İmparator dayımı ziyarete geldik. Dayıların dayısı kuşçuluğun tarihi. Tarihi ben yazdım diyor. Ben yazarım, ben oynarım. Dur acele etme bir dakika, kuşa bir çekelim bakalım ya. Millet bir toplansın. Evet, dumanlı eki arkadaşlar.
Muzaffer abimiz de gösterecek.
Demin de güzel bir güzel bir erkek seyrettik Cemal dayıyla.
Muzaffer abimiz.
Muzaffer abi nasıl? Beğeniyor musun İmparatorun kuşlarını?
Çok güzel, çok güzel.
İmparator dayım imparator.
Çok güzel.
Muzaffer abi azıyor lan.
Evet arkadaşlar.
Kaldır lan kaldır.
Kaldır bakalım İmparator dayımın şovunu. Allah Allah. Nereye gidiyor dayı lan bu maşallah. Evet arkadaşlar. İmparator dayıma geldik. Dayı gel hele şöyle sohbet edelim biraz ya.
Gel dayı bir şovla.
Gel şöyle karşıma geç bir sohbet edelim. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Neslinin sonu.
İyi Allah'a çok şükür işte uğraşıyoruz.
Nasıl gidiyor? Neslinin son örneği.
Nesin sonu
Allah korusun parçası bile yok maşallah vallahi. Dayıların dayısı bu.
Var ya lan burada.
Evet. Ülker Akdeniz, Sebahattin Pazar, Hasan Süper arkadaşlar. Buyurun. Özkan Kaya. Buyur dayı anlat bakalım bu kuşçuluk nereye gidiyor? Nasıl olacak? Nasıl durumda?
Ya kuşçuluğu ya kuşçuluğu bıraktılar Allah'ını seversen ya. Ölüyor şov yapıyorlar akşamlar.
Ne oldu dayı hayırdır?
Kuşçuluk muşçuluk kalmadı hemşerim, bitti.
Kuşçuluk kağıt kalem üzerinde mi?
Kağıt kalemle lan.
Masada.
Masada anlatıyorlar işte.
Ne anlatıyorlar dayı?
Ver sat Allah sat. Ver Allah'ım ayarı.
Uçuran yok.
Ne uçuranı lan, ne uçuranı.
İcra, icraat yok, uçurup da gösteren yok.
O, oynamamış uçmamış kuşları satıyorlar ikiye üçe. Vay yavrum vay.
E dayı pazar bu.
Vay.
Herkesin işi ekmeğe ya.
Vay vay vay. Alan, o alanların aklına turp sıkayım.
Ekmek parası.
O alan arkadaşlar.
Alsınlar alsınlar. Herkes para kazansın arkadaşlar.
Kazansın arkadaşlar, kazansın.
Evet. Kara Cemal dayım nasılsın?
Doğru söylüyorsun.
Ne var ne yok?
Allah bereket versin.
İyiyiz Allah'a şükür.
Sen ne yapıyorsun? Dayı olmasa bir patlayacaksın evde değil mi?
Ya, Allah razı olsun. Dayı Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Bir de Muzaffer abimiz var sağ olsun.
Amin amin. Bu da Mamaklı Muzaffer
Sağ ol. Allah,
He.
arkadaşlar.
Allah razı olsun. Sağ ol Aydın kardeş.
Zamanında e, bütün maaşını Kırıkkale'ye yatırmış bir
Sağ olasın.
Ya bırak oğlum oraya karıştı.
abimiz. Her ay başı, her ay başında, her ay başı sabah arardım yenge Muzaffer abi evde mi?
Ay, doğru söylüyorsun.
Yok Aydın nerede?
Kırık.
Otobüse bindi Kırıkkale'ye, eyvah takside gitti diyordum.
Ne yapalım? Sağlık olsun. İşte dürüst arkadaşların sayesinde işte kuşçuluğu bıraktık yani.
Kurtuldun değil mi abiciğim?
He, kurtulduk. Allah herkesi kurtarsın.
Evet kurtarmasın, biz bunu çok seviyoruz.
Böyle giderse de herkes uçuruğu bırakacak herhalde.
Dayı nasıl kuşların maşallah dayı gökün çok güzel.
Aa, güzel abi lan.
Vallahi seyrettim güzel kuşum. Ben hiç umamıyordum sen de böyle bir kuş olacağına, ben de şaşırttım. <laughs> Ha?
Aydın öyle demeseydin iyiydi.
Aydın benim kuşum şurayı yakalar bak bak. Şu binayı yakalar bak.
Bakın arkadaşlar karşıda bir bina var. O binanın dibine kadar gidiyor. Gerçekten gidiyor. Dayımda bir gök var maşallah. İnşallah.
Ya biraz yavaş.
Yakalamazsa boynunu keserim.
Biraz yavaş konuş. Bak kendine kaçıyor, öksürüğe boğuluyor. Yavaş.
Sinirleniyor abim. Evet arkadaşlar bak şu gördüğünüz binayı geçiyor dayımın kuş. Ben gözümle seyrettim.
on altı katlı bina.
Muzaffer abimiz Kara Cemal yalan söyler mi? Geçiyor mu dayı?
Aydın
Geçiyor geçiyor.
Ha.
altına da imzamı
İspat ederiz kardeş.
Ha, hazır
Kuş burada.
basarım.
kuş hazır.
Kuş hazır.
Kuşumuz havada. Ama dayı şimdi o kuşu şeye kadar uçurma bence. Mart bir kadar.
Yok uçurmuyorum. Mardin birine kadar uçurmuyorum.
Mart'tan sonra güzel itma ver. Hem yarışmaya uçar.
Şimdi bir eke bıraktık dumanlı.
Ha. Dumanlı eke seyredeceğiz şimdi arkadaşlar.
Bu da ondan aşağı kalmaz.
Kuş açınca bakacağız Allah izin verirse.
Evet biraz selam verelim. Gözlüğüm yok, göremiyorum arkadaşlar. Hepiniz hakkınızı helal edin. Sebahattin Pazar, Ülker Akdeniz, Erkan Kaya, Nazım Aktaş, Murat Aydoğan, Ramazan Ölge, Tunağan Beyazıt, aleykümselam hepiniz arkadaşlar.
Evine dedi, eve gitti.
Hasan Süper,
Şimdi bir şey sorma yok, tamam.
Şerefimizi de göster kardeşim.
Yunus Emre,
Şerefi de göster.
Şerefimizi de
Rıdvan
Şeref iyi
göster.
Acar,
kuşçu.
Ama
Hasan Süper, Gökhan Yıldırım.
zaten
Arkadaşlar dayı eski dayım, eski kuşçu. Sormak istediğiniz şeyler varsa sorun. Öğrenmenin yaşı yok. Biz gelip dayımla kaynatıyoruz ama dayım bu işi bilenlerden, eski kuşlardan kalmadı zaten. beş tane, üç tane kaldı.
Mesleğin sonu.
Ya üç ya beşler.
Kahraman dayıma da şerefim.
Tarihi değişti.
Evet dayımın ortakları Kara Cemal, kuşlarını uçuran kahraman.
Kuşları hazırlayan kardeşimiz.
evet.
Bu ka- gerçek kahraman. Sahte kahramanla karıştırmayın.
Teknik. Direktör.
Gerçek kahraman bu kardeşimiz. Şimdi kuşlar seyredeceğiz arkadaşlar. Güzel bir kuş uçuyor eke.
Oradan çek Aydın.
Kuşlar açılsın.
Şuradan geliyor kısayı.
Tamam sen olduğun yere ben oturacağım, oradan bakacağız.
Ama şey şey almaz. Güneşe.
Ben alacağım onu dayı. Güneş almayacağı yere alacağım. Turgut Şahin Kaya, Kamyoncu Matbaa, aleyküm selam kardeşim. Herkese selamlar bizden de. Bir kuş seyredeceğiz, ben de sizle paylaşayım dedim. Güzel bir kuş seyredeceğiz inşallah. Şöyle görür müyüz oradan? Bak bakayım şöyle bir.
Oradan bakarsın anca dedim. Şu yana geçeceksin oradan şuradan.
Yok buradan görünüyor. Bak buradan tam net şekilde yakalarız.
Görükür mü? Al tamam.
Kuş oyuna girsin. Aç kuşlar artık yeter daha.
Açayım açayım.
Evet aç kuşları. Evet dayıcım ne var ne yok anlat ya, sohbete geldik seninle ya.
Yalnız, yalnız bu kuş da on gün, on gündür, on gündür uçmuyor bu kuş.
Millet seni, seni seviyor, tanımayan kalmadı senin maşallah.
Sonra
on gündür uçmuyor olsun. Senin kuşlar uçmadan da oynarlar.
uçar abi, benim uçar.
Evet arkadaşlar şimdi kuşun oyunlarına bakacağız inşallah yakalarız. Turgut Şahinkaya, Cemal abiye ve herkese selamlar diyor. Turgut Şahinkaya'nın sana selam var.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Herkese selamlar var. Evet arkadaşlar bu mevsimde kuş oynatmak kolay değil. Vallahi bunlar ekip işi. beş altı kişiler. Bunlar oynatırsa herkes oynatıyor da bunlar oynatıyor. Biri üşürse biri çıkıyor. Nöbetleşe kuş uçuruyorlar. Bravo vallahi. Tebrik ediyorum kendilerini. Evren Yılmaz merhaba kardeş. Evren Yılmaz selam var. Cemal ağası.
Gelin gelin.
Evet kuşlar açıldı. Kuşlara bakalım gelirken haber verin. Kuş yüksek uçuyor değil mi?
Yüksekten de her yerden gelir.
Yüksekten iyi yerden atıyor. Eke kuş arkadaşlar. Kanat kuyruk değiştirmiş. Yavru görmüş.
Akrabası başladı şimdi gelir.
Ay maşallah. Kirli olsun, yüz lira fazla olsun, bizden olsun. Kayserli Memo
Aydın geldi, Aydın
Geldi Aydın
aleykümselam.
geldi, Aydın.
geldi.
Geldi kuş arkadaşlar.
Açtı.
Geliz etti, kayız etti. Aç abi kuşları, aç eke kuş. Dişi mi erkek mi bu kuş dayı?
Dişi dişi.
Ay maşallah maşallah geliyor arkadaşlar. Hadi.
Hemen kuşa bak lan.
Vay be duman dostum.
Kuş on gündür uçmuyormuş arkadaşlar. Yeni itman veriliyor kuş. Hava bugün Ankara yaz günü maşallah. Bak ihtiyarlar bile dışarıdalar vallahi.
Ya kuş abi yarım dekort var. Onda yarım.
Yok. Yumurtadan. Yumurtadandır ya o.
Yarım bir dekort var.
Çalışır kardeş, çalışır. Dayı bak üç takım oynamış. Sana soru soruyor bir kardeşimiz. Abi diyor ben bir kuştan altı ağız yavru aldım. Üç kardeş oynadı, üç kardeş oynamadı.
Almaz.
Oynamayanlara devam edeyim mi? Desteğim mi diyor.
Oynamayanlar at. Kes bir şey.
Oynamayanları kes diyor ama çok e, iyice oynayanları çoğaltmadan kesme. Yani anne babaya bir şey olur. Oynamayanın da altından çıkar bir şeyler yapar ama oynayanla uğraşsan daha iyi olur arkadaş.
Hiçbir şey olmaz. Oynamayanlar aslan eşekler.
Oynayan kuş daha makbul.
Eşekten yaklaşık olur. Oynamayanı siktir.
Oynayan kuşun yavrusuyla oynar. Hep oynayanla gideceksin arkadaşlar. Hep koşan atın. Evet arkadaşlar kuşlar güzel. Dayımın, dayıma geldim ziyarete. Dayı takkalı bozkirli akkuyruk var.
Ya o şabap siktir.
Neyin nesi ya? Heh? Şabap mı? Ne şabap diye satıyor millet, milyar milyar satıyor onları.
Onlar ha, iyi para satıyorlar.
Evet dayımın takkalları vardı meşhur, onları bıraktı arkadaşlar. Dayım da takkalı kuş beslemiyor artık. Savaşçı, gök, kara kirli hep gökleri meşhur.
He?
Bakın şu binayı geçen gögü var arkadaşlar bakın. Biz binayla aramızda elli var. elli de oranın üstü olsa nereden baksan yüz metre, şaka falan değil. Dayım da var. Gökhan Yıldırım teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Yasin Ergin satılık kuşu var mı? Dayım parayı verirsek alırız dayımdan. Ben araya girersem alırız. Ahmet Ünsal aleykümselam kardeşim teşekkür ederim.
Lan
La dur la yavaş ol bir.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Vay deli vay la.
Allah sen
Millet aramayla bulamaz bize çuvalla.
lan.
Kuş oynuyor görmüyor musun?
Dur desem.
Vay ayı kır desen kırmaz lan. Yasin Ergün merhaba kardeşim. Evet arkadaşlar sahiplendiririz. Burada güzel kuşlar var. Dayımdan ben alırım. Değerini verirsek alırız. Ana kuş burada. Havada görürsünüz. Bir daha çekerim.
Bak orada yine
Bak bak binayı bu da geçti.
Oraya doğru gitti bak bir daha iyi.
Binayı geçti ha.
Şuraya bir girsin.
Girer girer acele etme.
Gel sen buraya gel. Senden büyük.
Biraz daha kuş çıkart. Birkaç tane daha kuş çıkart ya sayıyı artır.
Sen buraya gel kahraman.
Biraz daha kuş çıkart artır sayıyı. Evet arkadaşlar sohbet edelim. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa söyleyin. Soracağınız sorulara cevap verin. Şu anda müsaitim çünkü. Sağ ol Gökhan'ım. Allah razı olsun kardeşim. Biz de bu işe emek verdik. Biz de bu işin peşini çok koştuk. Havayı güneş bulduk, attık kendimizi dışarı. Üç gündür kümeste oturuyorduk vallahi. Evet arkadaşlar bu Kara Cemal kuş gelirken haber verin. Kara Cemal kuşçuluk tarihine imza atmış bir abimiz. Adı Kara Cemal'dir.
Allah razı olsun.
Aleykümselam Arif Karakuş. Sağ olun, sağ olun. Aç da şu ağzını bir görsünler, biraz sohbet edelim ya. Dayı ne ağzınızı kapattın?
Buyur dayıcığım.
Cemal dayım iyi kuşlar bilir. İyi kuş nasıl olur Cemal dayı diyor. Bir soruyorlar bakalım. İyi kuş nasıl olacak diyorlar. Bir sor.
E gözle görmek lazım kardeş. Yaşamak lazım.
Anlat diyor. Göremiyor yaş görmek.
Bak havada şimdi havada.
Hayır sen bir anlat bakalım. Kuş çekeceğiz zaten.
Neyin anlatacağım ya?
İyi bir kuş nasıl olması lazım Cemal abi diyorlar.
Yaşamak lazım.
Nasıl taklatacak, nasıl yapacak bize bir söyle.
Abi iyi fişek yapacak.
Hep kandırıyorlar biz diyor.
Önce konacak.
Kandırılıyoruz diyor.
Abi görmeden alırsan kandırırlar.
Geldi kuş arkadaşlar, girdi.
Yapıştır. Allahsız.
Maşallah maşallah yürü. Hala gidiyor. Allah, arkaya açacağım valla. Allah.
Aferin.
Ay maşallah arkadaşlar. Güzel hayvan itmansız. Yere kadar da iyi attı girdi. Maşallah maşallah diyelim. Cemal abi diyor biz kuşu diyor alıyoruz alıyoruz kandırıyorlar. İyi kuş nasıl olmalı?
Gelsin buraya gelsin seyretsin.
Hı.
Gözüyle görsün.
Gelemem abi işlerim çok diyor.
Ha, o zaman olmaz. Biz de kuş alamaz.
Nasıl anlatacaksın sen bir söyle ne yapacak kuş?
Ben bilmiyorum, Muzaffer abim var. Ben onun yanında konuşmam.
Ben anlamıyorum. Kuştan anlamam ben.
Abi hep mi anlamayanlar yanına topladın sen ya?
Ben anlamam.
Benim Muzaffer abim var. Büyüğümün yanında.
Allah razı olsun. Saygıda kusur etmeyin.
Dayı mum etmişim bunlar hiçbiri konuşmuyor ha.
Ya niye konuşmuyorsunuz lan?
Salak da gitmiş odun kırıyor.
Konuşsanıza.
Vay salak vay odun kırıyor la.
Bunlar niye konuşmuyorlar? Niye konuşmuyorsunuz arkadaşlar?
Seyrediyoruz balık havada.
Kuşu havada alsın havada.
Kuş havada işte dayı da alacak alan arkadaş.
Havada görecek abi.
Seyretmeden para vermesin kuşa.
Ha, meraklısı varsa işte kuşlar burada da gelsin seyretsin baksın o da.
Kuşlar uçuyor arkadaşlar. Üç tane uçup oynayan kuş var dayımda.
Sağlığından iyisi can sağlığı. Gözüyle görsün.
Kuşlar eke bir gök dişi yavru ama o yavru da burayı sıyırıyor bakın. Bu binayı sıyırıyor.
Öyle mi Aydın?
Bu binayı sıyırıyor.
Aydın, alacak arkadaş gelsin seyretsin. Kuş bak uçuyor havada.
Abi.
Heh, Muzaffer konuş.
Kuş havada.
Trabzon'dan selamlar size abi diyor. Muhabbetiniz bol olsun. Allah razı olsun diyor.
Hay Allah razı olsun.
Tabi buralarda bizi bilgilendiriyorsunuz ama konuşmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bilgilerini paylaşmıyorlar.
Allah razı olsun.
Ya yaşamak lazım, görmek lazım.
Bana ne diyor? Kimse kuş uçurmasın diyorlar.
Ya kuşu görmeden pahalı.
Anlatmayla olmaz.
Anlatmayla bu işler olmuyor.
Şimdi o soran, o soran arkadaş kuşu görmeden ne anlatacaksın şimdi yani? Ne anlatsan boş. Gelsin, görsün, baksın, etsin.
Bir kelime öğrense bir bin yıl kölen olur. Bir kelime öğrenecek. Taklasını söyleyeceğim, fışkıracak nasıl?
Taklasını ne söyleyecek? Kime anasını sever, kime kızını sever.
Arkadaşlar siz haklısınız. Ee, ben buna yıllardır anlatıyorum, öğretemedim.
He, ben anlamam zaten.
Siz telefondan <laughs> nasıl haklısınız?
Anlamam. Benim bir
Ben buna yıllardır aklıma aklına soktum. Gitme abi, yapma Muzaffer abi, etme Muzaffer abi.
çünkü benim bir böyle bir seyredecek bir hoşuma gidecek, zevk verecek kuş göremiyorum.
Kemal Ersoy, aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam. Ben yıllardır anlatamadım.
Hadi bak ne yapacağız?
Nereden?
Gezer şu an.
Gelirken haber verin. Güneşe karşı iyi gidiyor arkadaşlar. Ben biraz güneşe karşı oturduk. Burası yolun üstü araba araba çarpar diye korkuyoruz vallahi.
Yapma verin şuna lan.
Evet dayım bu sene kupada favori arkadaşlar.
Niye yapma yok?
Daha kupa başlamadan kaç. Cuma Yeşil aleyküm selam kardeşim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Cuma. Aleyküm selam kardeşim. Size de aleyküm selam.
Çok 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 alıyor.
Sinek de ne güzel kuş.
O dişiyi içeri atsak.
Aydın.
Ya kuş çok yüksek geziyor maşallah, uçumu, gezişi, oyuna gelişi, atışı, her şey güzel arkadaşlar. Dayım bu sene tehlikeli maşallah. Ben millete göstereceğim kuş nasıl oynarmış diyor.
Vay Allah'ıma kurban dayıcı.
Dayımı çok sinirlendirmişler. Acayip sinirli. Duramıyor yerinde vallahi.
Desene la bizim buradan bizim yana koşmak.
Ya şu salağa ne desin, gitmiş odun kırıyor ya la.
Vallahi. Sana diyor oğlum.
Arkandaki ne?
Bana diyor, bana demiyor.
Allah! Şunu çekme şunu.
<laughs> Bunu davara göndersen ne getirir?
Anam
Lala kalkmasın la.
Yok yok kalkma.
Yok yok bu uçmaz.
Bu uçmaz. Bunu davara gönder vallahi billahi köpeğe getiriyor.
<laughs> Aha uçtu, uçmaz dedim uçtu.
Aha. Bu hangisi lan?
Acemi, acemi.
Ha,
Ver bir pırıl dönüşüne sok.
kanatları sağlamış mı? Yok ya yok.
Yok ya iki bekle ya.
Kes abi iki bekle kuşu ne bekle diyorsun?
Belki iner o ya iner. Yavrusu var iner.
Bu hangisi lan hangisi?
Ya şu benekli gök yok mu? Açık göklerin ortancı.
Kapı da örtük. Niye kalktık yok?
Pekleri yok ha?
Camdan çıktı ya ta.
He he.
Pekleri yok iki pek kadar.
İşte arkadaşlar böyle bir hassas bir iş ki kuşçu Arap Karakuş Kemal Ersoy'la benim kuşları bekliyoruz. Geliyor kardeş. Yolda Allah izin verirse yolda kuşlarınız. Geliyor kardeşim. Telefonu değiştiririz. Bu sene değiştiririz Allah izin verirse kardeş. İyi değil mi? Beğenmiyorsunuz mu telefon çekimi? Evet arkadaşlar güzel kuşları var dayımın. İyi de oynayan kuşları var. Oynayana biz güzel diyoruz. Oynamayan'a değil.
Öyle mi istiyorsun?
Daha gidiyor bak.
Nasıl kara... Dayı Türkiye'de kuşlar nasıl? Ankara kuşları nasıl? İyi oynayan kuşlar seyrettin kapılardan.
Abicim hiçbir kapıda kuş seyretmez.
Ya beni karıştırma bir Aydın hariç de.
Ça çağırsınlar oturayım bir kuş seyredeyim ölmeden. Vaktimiz kalmadı, zamanımız kalmadı. Çok,
Kahraman bir iki
Para da
çok para
tane.
ne isterlerse istesinler alırım diyorsun ya.
alırım. beş, on, on beş.
yirmi beşte ben takviye yaparım dayı, seni bırakır mıyım
Paranın üstü açık.
Vallahi alırım paranın üstü açık.
ya?
Ek oynasın, adam gibi oynasın, şek yapsın, alırım. Kim de varsın. <clears throat> Ben bunun meraklısıyım kardeş.
Senin dediğin öyle bir kuş daha olmadı ki piyasada.
Hiç mi görmedin namkör?
Bir daha şıpırdattan yine.
Yok.
Hiç mi görmedin? Hiç mi görmedin?
Hiç dayım, dayımın bu söylediği kuş yok.
Zamanında sana bozak kuyruğu yerlere yatıyordunuz ya lan. Ne oldu, unuttunuz mu bozkirli kuyruksuz bozak kuyruğu?
Ben, ben yine uçurdum o kuşları, yine yatırdım.
Yerlere yatırttırmadım mı sizi lan ben? Allah Allah diyorlar, sabah geliyordu akşam.
Ya o eskidenmiş, eskiden.
Sabah namazı akşam namazı. Eski değil ya, beş sene önce.
Şimdi lazım, şimdi lazım.
Şimdi var ya işte uçuyor seyrediyoruz ya ha ya.
Bize bir karı lazım, o da bu gece lazım.
Aydın otuz sene önceden bahsediyor.
Ya.
otuz sene oldu mu o kadar ya?
O Ben emekli olalı yirmi sene oluyor lan.
Allah Allah.
Allah Allah adama adama
otuz, otuz sene evvel herkes de vardı kuş. Haydi kurban oldum.
hiç şimdi var mı kendinde bir sor bakayım.
Vardır Aydın, vardır.
Olmaz ol he mi? Olmaz ol. Senin kuşanın konduğunu lan Muzaffer ağa senin kuşanın konduğunu söylemeyecektim ben söyleyeceğim şimdi.
Aydın da vardır. Şimdi sene.
La ben benim kuşlarım zaten konuyor. Ben değil mi kuşu besliyorum?
Şabıra şöyle bir şabıra.
La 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 kuşları kaldıracaksın gene la. Böyle birleştiler mi la?
Yok yok. İner ya bu erkek uçan da erkek değil ya. Amına koyayım adam gidiyor.
Uçan bir erkek değil de işte kalkınca uçar. Acemiler acemin.
Ya bu oynayan falan kuş değil ya. Kuş değil. Ne uçacak? İner ya o hemen inmesi lazım ya bu ibne. Ya işte ters oldu mu öyle olur.
Evet arkadaşlar. Dayımın kuşları güzel maşallah. Biz dayımızı övüyoruz, o da bizim kuşları kötülüyor. Görüyorsunuz işte hayat. Kader bu, ne yapayım ben otuz yıldır hanıma yaranamadım anası.
Hep orada kaldı. Bak iniyor. Aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam.
İçeride sen ne lan? Sobanın başında otur.
Ne kadar?
Ya.
Kim oturuyor la zobanın başında?
Ya.
He?
Metin Metin.
La şu Yavuz'u çağırsana ya.
Her şey pırıltı şimdi. Çay ne oldu dayı la? Çay ne oldu dayı la?
Yavuz'u çağır.
Demliyor, Haydi.
Demliyor demliyor Yavuz orada.
Dayı.
Çağır, çağır.
İki de Yavuz bana oturacak.
Dayı maşallah kuş oynayınca gençleşiyorsun sen la. Şu duruşa muruşa bakın arkadaşlar la. Bak la. Duruşa bakışa bakın maşallah maşallah.
Ya adamın adamın kuşu oynuyor tabi öyle duracak daha durmaz mı?
Sanki otuz yaşında la. Nasıl duruşu muruşu değişti. Bizde mi esmiyor hiç artık? Evet arkadaşlar dayımda iyi kuşlar var. Sahiplenmek isteyenlere sahiplendiririz. İsteyen havada, isteyene paket olarak gelir. İyi kuşlar var. Hazır uçup oynayan kuşlar var. Şunu bir indireydin kardeş. Şunu bir indireydin. Yanına kuş kalktı diye camdan çıkmış arkadaşlar.
Ne zaten?
La onu da araba çarpar şimdi la. Geldi geldi kaç.
Tam nereye gidiyor böyle. Allah fışkıracağını.
İndi indi. Ver bir pırıl daha indi indi ver. Dönüşüne iner. O indi hadi. Dön lan bir daha dön.
Oğlum bu bok değil ki.
Arkadaşlar bu kuş yerden kalkan kuş. Kuş oynayan kuş yükseldi. Bunu görünce kaçtı evden. O gelir şimdi bir iki seferini daha yakalayacağım sizin için.
Gel kahraman bu tarafa gel gel.
Başkana çay verin ayıp ediyorsunuz diyorlar ya. Dayımın çayı da yenir yemeği de yenir arkadaşlar. Burada dergah burası zaten.
Boşalmış.
Dergah burası. İnmedi mi gene lan? Bu da mı kalk?
Yok.
Uçmaz dediğiniz kalkıp uçuyor. Uçmaz dediğiniz kalkıp uçuyor. Cibalayın gitsin bunları kesin ya.
Uçmaz dediğiniz kalkıyor kardeşim. Namı geçtiniz maşallah rahmetliyle.
Allah dedim ya.
Haydi oğlum gel bir sefer daha bakayım. Hadi in şu gök adisi in.
Şimdi uçar ya, ondan ayrı uçar da.
Dört kere havada patladı hayvan. Almadı.
İn lan in. Ah bu sefer indi.
Şimdi öyle.
Evet arkadaşlar bunu indirdik. Dumanlı uçuyor maşallah. Üç sefer yaptı. Dört havadan aldı. Yanına kuş kalkınca kuş şaşırttı.
Şimdi gelir ya. Lan çay ne oldu lan Yavuz?
Demlensin bir ya.
Durmuş ya tak tak odun kırmaya gitmiş la. Vay vatan haini kuş oynamasın diye uğraşıyor la. Gördün mü dayı?
Ya bunlar ekmeksiz ya, ekmeksiz ekmeksiz.
Tak.
<laughs>
<laughs> Bunu Lavara gönderdin de getirdi sana.
Vallahi köpeğe getirir. Sen o zamanla köpeğe.
<laughs>
Ha öyle de deme, ayıp olur ya.
Ya ne ayıbı ya?
Bırak ya adam
Kara Cemal anlıyor mu kuştan? İyi mi aranız iyi?
Anlamaz mı ya?
He?
Kara Cemal gibi kuştan anlamaz mı?
Hay Allah razı olsun.
Maşallah birbirini çok övüyorlar kardeş.
Bu işin, bu işin profesyoneli.
Arkadaşlar bura tehlikeli olmuş. Tedbirli gelmek lazım. Mustafa İzmirli aleykümselam kardeşim.
Bura camidir.
Arap Karakuş merhaba kardeşim.
Bura camidir.
Cami dergah şov beyler burada. Dergahın altındayız. Mübarek caminin tarihi cami hem de.
Allah razı olsun Aydın.
Buraya girip de her kuş çıkmaz bak, onu da söyleyeyim.
Bura çukur beyler. Çukura giren zor çıkar. Evet bak karşı bina on kat.
Bu gerçek.
Karşı bina on kat. Yine onu yirmi kat. Bura derenin içi. Çukur. Muammer Koç aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Evet arkadaşlar kuş güzel geziyor. Bir daha gelsin. Sizi serbest bırakacağım. Nerede la kuş?
Ha.
Yukarıda yükseliyor.
Çok yüksek geziyor ya.
Geliyor oradan da gelir.
Oradan da atar. Gel gel.
Bak şimdi oradan gelir gelir bir açar.
Seyiste iş yok abi seyiste.
Eline bir değnek atsana.
Seyis düşüyordu seyis.
Amına koyayım maşallah dedi.
<laughs> Bir millete dünyaya reklam olacaktım bir düşeydin lan. Hemen koşardım tabana vurdu diye.
Bak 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 bak.
Geldi arkadaşlar.
Az kalsın da girsin diye ben uğraşıyorum.
Gidiyor arkadaşlar gidiyor gidiyor maşallah. Aferin lan. Aferin dayı nereye gidiyor bu ya? Allah Allah bravo dayı tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Dayımın havalarına bak la hiç pasta vermiyor la bir bak la.
Allah razı olsun. Kuş, eke,
Yavru görmüş.
Yavru görmüş. Hepsi tamam. Yani bu askerini falan yapmış. Bitmiş.
Kimde varsa da uçar dayım resmini de çekiyor.
Uçar. Kimde varsa kimde bak.
Öyle laf boşuna konuşmak yok diyor.
Sesleniyorum. Aa biz buradayız.
Hah. Bana Mekmez var, o var.
Bizim bağda bekmez de var.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz.
Sobayı kim yaktı lan?
Biraz rahat bırakalım sizi.
Desene milletin dalını budağını kırırım diye dayı.
Hepinize Allah'ın. Ne yaparmış?
Vallahi
Alnı budağına kırırım.
Dalını budağını keserim.
benim kuşlar adamın dalını budağını keser.
Yok eder. Ham eder.
Yok eder. Ham eder vallahi.
Evet arkadaşlar hepinize çok çok Tarkan Murat teşekkür ederim kardeşim.
Var ol dayı.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah böyle kuş yakalar. Güzel bir kuş seyretmek isteyen, almak isteyen irtibata geçsin. Hazır kuş alın arkadaşlar.
Gelsin seyretsin de alsın ya.
Hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.
Baksın alsın.